Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeniniz Bülent Kuvvet. Ee, bu videomuzda sizlerle e, yeni nesil sorular üzerine bir çalışma yapacağız. Bu soruların çözümüyle alakalı ince hususları anlatmaya çalışacağım. Hiç bekletmeyelim arkadaşlar ve direkt başlayalım. Biliyorsunuz ki L G S'nin geçen yıl on dört tane sorusu yorumlama ve anlama kısmından geldi. Yani paragraf soruları üzerine, sözcük ve cümle soruları üzerine aslında daha fazla eğilmeniz lazım. Bu sene biz bu sayının artacağını düşünüyoruz. Yorumlama kısmının daha fazla olacağını düşünüyoruz. O yüzden ben de sizlere yeni nesil paragraf sorularını alıp bunlar üzerine nasıl değerlendirme yapmanız gerektiğini anlattım. Bütün soru tiplerine yer vermeye çalıştım. Bu soru tiplerini incelerseniz büyük ihtimal denemelerde de bu ve buna yakın sorular çıkacaktır. En azından soruları daha hızlı çözebilmeyi ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini buradan öğrenebilme şansına sahipsiniz. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Bu metnin anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Mesela geçen seneki L G S sorusu buna benziyordu. Güzel bir soru tipi. Şıklarda ne var? Okuyucuya izlenim kazandırılmıştır. Doğayla ilgili bir konuda açıklama yoluna gidilmiştir. Bir konudaki kanıları değiştirmek amaçlanmıştır. Olaylar oluş sırasına göre verilmiştir. Şimdi öğrenci buradaki kavramları bilmeyebilir. Bu soru farklı şekilde sorulabilir. Biz ne yapacağız? Ne soruyor? İzlenim kazandırmak demek size aslında betimlemeyi soruyorlar. Bir unsurla ilgili izlenim kazandırmaktan kasıt betimleme yapılmış mıdır, yapılmamış mıdır? Doğa ile ilgili bir konuda açıklama yoluna gidilmiştir. Size neyi soruyorlar? Açıklama unsuru var mı, yok mu? Bir konudaki kanıları değiştirmek. Biz hangi anlatım biçimde kanıları değiştiriyorduk? Tartışmada. Hocam bu soruyu bu şekilde sorsalar daha rahat yaparız. Amaç da zaten daha rahat yapmamanız. Olaylar oluş sırasına göre verilmiştir. Burada da neyi soruyorlar arkadaşlar? Öyküleme. Yani aslında zor görülen soruda bize sordukları şey şu. Bu metnin anlatım biçimi nedir? Bakın soru şu anda ne yaptı? Kolaylaştı. Ama birçok arkadaşımız ne yazık ki bu kavramları tam olarak bilmiyor. Evet, betimleme ne, açıklama ne, öyküleme biliyor ama bu kavramların ne olduğunu bilmiyor. Şu anda biz bunları ne yapmış olduk? Öğrenmiş olduk. Sorumuzun yüzde altmışını tamamladık. Şimdi gelelim yüzde kırkını tamamlayıp doğru cevabı bulalım. Doğada hiç değişiklik yoktu. O birbiri arkasına uzanan nihayet sıra dağlar. Gerçi kasabanın karşısında herkesin ilk vesilede metini yaptığı bir çamlık vardı. Güzeldi ama buraya yakışmıyordu. Bu esmer dağların ortasında kirli bir bakkal önlüğüne yamanmış yeşil bir kadifeyi andırıyordu. Arkadaşlar ne yapıyor? Sıfatlar kullanıyor. Biz daha önce konuşmuştuk sizlerle bunu. Bol bol sıfatlar kullanılıyorsa, bir yer anlatılmaya çalışıyorsa burada ne vardır? Betimleme vardır. Yani betimlemeden kasıt da nedir arkadaşlar? İzlenim kazandırmaktır. Bana o yerle ilgili izlenim kazandırmak ve betimleme yapmak unsurunu vermiş olmaya çalışıyor. Bakın Belki görmediğiniz bir soru tipi ama karşınıza çıkabilecek bir soru tipi arkadaşlar. Anlatım türleri sadece isim verilerek sorulmayabilir. Bu şekilde de ne yapabilir? Karşınıza çıkabilir. Elde var bir. Peki gelelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuzda bir şema oluşturuluyor. Özellikle bu e, TEOG döneminde başlayan bir soru tipi ve çok kolay olmasına rağmen öğrencilerimizin gözden kaçırabildiği bir soru tipi. Öncelikli olarak bu şemada, bu grafikte ne veriliyor? Bunu algılamanız lazım. Yağışlar az olduğunda sıcaklık çok, yağış çok olduğunda sıcaklık az. Yükselti şöyle, yükselti hemen kendime ifade ediyorum. Yükseltinin yağış ve sıcaklığa bağımlılığını anlatıyor arkadaşlar. Demek ki bu metinde bana bunu vermiş olması lazım. Yükselti az olunca ne oluyor? Yükselti çok olunca ne oluyor? Çok rahat bir şekilde bulabilirim diye düşünüyorum. Adana'nın güney kısmı, kesiminde tipik Akdeniz iklimi egemendir. Bu iklim tipinin genel özelliği olan sıcak ve kurak yaz aylarında gölgedeki sıcaklığın kırk dereceyi aştığı çok olur. Yükseltiyle ilgili daha bir şey yok. Devam et. Kışlar ise ılık ve yağışlıdır. Hala yok. İlin kuzeyindeki dağlık kesimde iklim karasallaşır. Hala yok. Yağışlar yükseltinin artmasıyla bekle. Peki. Yağışlar yükseltinin artmasıyla doğru orantılı. Peki. Yağış arttıkça yağış arttıkça buradan yola çıkarak yükseltiyle doğru orantılı olduğuna göre yükselti ne yapar? Artar. Devam ediyorum. Sıcaklık, sıcaklar bunun tam tersidir. Demek ki yağ, yağış arttıkça yükselti artar. Aynı şekilde yükselti arttıkça da sıcaklar ne yapar arkadaşlar? Tam tersi olarak azalır. Bizim böyle bir şık aramamız lazım. Hemen bakalım. Yükselti az olduğunda yağışla doğru orantı olduğuna göre ne yapması lazım? Yağışın da az olması lazım. Evet, şu şık olabilir. Yağışın yükselti az olduğunda yağış az. Burası tamam. Peki yükselti çok olduğunda yağış çok arkadaşlar. Şurayı ne yapabilirim ben? Ele alabilirim. Peki sıcaklık anlamında tutuyor mu? Yükselti az, tam tersi olduğuna göre, zıttı olduğuna göre sıcaklık çok. Yükselti çok, sıcaklık az. Ne yaptım? Sadece ve sadece arkadaşlar paragrafta bir tane cümleyle ben doğruya ulaştım. Yani siz bütün paragrafı böyle ince ince görmenize gerek yok. Sadece bu şemada ne anlatılıyor, ne istiyor senden? Yükseltinin yağışla ve sıcaklık arasındaki bağlantısını bul diyor. O zaman buradaki ifadeyi bul ve buna yoğunlaş. Yapman gereken sadece bu. Gözünüzü şu grafikler korkutmasın. Çünkü yukarıdaki şeyi uygulayacaksınız. İkinci bir soru tipidir. Umarım bu soru tipinden sonra çıkacak soruları daha rahat yaparsınız. Bu metin iki paragrafa bölünmek istenirse ikinci paragraf hangi cümleden başlar? Bunu ben size paragrafta yapıda anlattım ama o videomuzu kaçıran öğrenciler için ne yaptık? Bu soru tipini aldık. Çünkü bol bol soru çıkıyor. Bu sadece L G S'de değil.
Hem işte gireceğiniz üniversite sınavında, gireceğiniz K P S S'de, gireceğiniz farklı deneme sınavlarının hepsinde bu soru tipi çıkacak. Ve bu soru tipi ile ilgili biz ne dedik? Çok uzun bir soru tipi ama biz bu soruyu çok rahat çözüyoruz. Şimdi bizimle beraber daha önceki videoyu izleyen arkadaşlar şu anda bu soruyu çözdü bile ama diğerleri izliyor. Bakalım. Bu metin iki paragrafa bölünmek istenirse ikinci paragraf. Yani arkadaşlar ikinci paragraf yeni bir giriş cümlesi olacak. İkinci paragraf yeni bir giriş cümlesi olacak. Kendinden önce bir bağlantı olmayacak. Bakalım üçüncü cümleye geliyorum. Delikanlılar ise diyorsa demek ki bundan önce bir şey anlatmış. Bu giriş cümlesi hocam olamaz hocam. Ele. Eledim gitti. Metni okumuyorum. İhtiyacım yok. Dörde geldim. Ben de, ben de dediğine göre başkaları da var. Örtülü anlam var. Ele kardeşim, bu da giriş cümlesi olamaz. Beşe geldim. İkindiye doğru siyah zeytin ağaçlarının arasında yükselen açık renkli çınar ve kavaklar gözüme ilişti. E, olabilir, bir problem yok. Devam ettim. Burası küçük bir değirmendi. Arkadaşlar dörde bakıyorum şurada. Burası küçük bir değirmen dediğine göre bundan önce bir şey anlattı. Bakın metni okumadım. Okumaya da ihtiyacım yok. Siz bu soruyu belki iki üç dakikada çözecektiniz. Ama şu anda arkadaşlar nasıl çözülmesi gerektiğini öğrendiniz ve tamamıyla on beş yirmi saniyede çözeceğiniz bir soru tipi haline geldi. Evet, bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi anlatımın akışını bozmaktadır? Anlatımın akışını bozacak. Yani ne var arkadaşlar? Anlatılan şey dört cümlede bir konuysa bir tane cümlede de farklı bir şeye temas ediyor. Bizim onu oradan çekip almamız gerekiyor arkadaşlar. Yani düşünün ki e, meyve dolu bir poşetiniz var. Mandalina dolu. O poşette mandalina var ama içinden elmayı çekip alın diyor. Biz ne yapacağız? O elmayı oradan çıkartacağız. Şimdi Malta eriği sulu ve lezzetli meyveleri için ılıman kuşağın hemen her yerinde yetiştirilen bir meyve ağacıdır. Tamam. Erik, kiraz ya da şeftali gibi gülgiller familyasında yer alan bu ağaca Yeni Dünya adı da verilir. Evet, Malta eriğine aynı zamanda ne deniyormuş? Yeni Dünya deniyormuş. Tamam. on metreye kadar boylanabilen ağacın daha çok dal uçlarına doğru yığılmış elips biçimli iri yaprakları vardır. Tamam. Malta eriğinden bahsetti ama sanki burada bir farklılık var. Niye? Burada fiziki yapısından bahsetti ama bir ve ikide fiziki yapı yoktu. Ben bunun olup olmadığını şuraya bir soru işareti koyuyorum. Dördüncü cümleden anlayacağım. Dördüncü cümlede fiziki yapı varsa anlatımın akışını bozmamıştır. Bakalım, ana yurdunun Çin olduğu sanılan Malta eriği ilk önceleri Japonya'da yetiştirilmeye başlanmış. Daha sonra buradan Akdeniz ülkelerine ve Avrupa'ya yayılmıştır. Arkadaşlar dördüncü cümlede de fiziki yapısı yok. Bakın bir de Malta eriğini tanıttım. İki de Malta eriğini tanıtmaya devam ettim. Ona ne dendiğini söyledim. Dörtte Malta eriğinin nereden yayıldığını, hangi ülkede doğduğunu söyledim. Ama üçte fiziki yapısını anlattım. Gereksiz.
Gereksiz bir ifade. Yine onunla ilgili ama bu paragrafa uygun olmayan bir ifade. O zaman ne yaptım? Ben üçüncü unsuru doğru olarak buldum. Bu soru tipine arkadaşlar dikkat edin. Yapacağınız şey, bakın dördünde de Malta eriği var. Ama bir tanesi Malta eriğinin farklı bir özelliği. Siz de bu tarz sorularda dikkatli olmanız gerekir. Peki geldim karşılaştırma soruları, metin verip ortak yönlerini veya ortak olmayan yönlerini istiyor ki öğrencilerimizin belki de e, sıklıkla yanlışa düştüğü noktalardan biri. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak yönlerinden biri değildir? Sizin yerinizde olsam ben o şekilde çözüyorum. Doğru olduğunu da düşünüyorum. Şöyle bir şıklara bakarım. Karşılaştırma yapılması, karşılaştırma olacak. Gezi yazısı olacak. Tamam. Birinci kişi anlatımı olacak. Tamam. Benzetme olacak. Benden dört tane unsur istiyor. Bakalım ortak mı değil mi? Şimdi nasıl gidiyorum? Birinciyi okuyorum. Diyorum ki Patan kenti içindeki tapınak ötekilere göre daha değişik bir yapıda. Adı Altın Tapınak. Rengi altını andırıyor. Şimdi rengi altını andırıyor dediğine göre ne var? Rengi altına benziyor. Benzetme var mı? Var. Bakın şuraya D dedim. Peki bu kenti anlattığına göre aynı zamanda B var mı? B de var dedim. Peki devam ediyorum. Ancak avlusunu ve dış bölümlerini görebiliyoruz. Görebiliyoruz dediğime göre ben anlatıyorum. C de var mı? C de var. Peki ayağında deri ayakkabı olanlar avluya alınmıyor. Bir yere atladık galiba. Hemen şurası arkadaşlar. Patan kenti içindeki tapınak ötekilere göre daha değişik yapıda. Aynı zamanda A da var mı? Var. Demek ki bizim soruyu doğru cevaplayacağımız kısım ikinci kısımdan kaynaklanacak. Çünkü bütün şıkları ben birinci metinde buldum. Varanasi'ye ulaşıyoruz. Burası dünyanın en eski kentlerinden biridir. Unutmayın, en ifadesi varsa karşılaştırma vardır. Niye? Bu kentlerle daha eskilerini karşılaştırdım. Elde var bir. Ne var burada arkadaşlar? Karşılaştırma var. Şuraya A'yı işaretledim. Kuşkusuz beş bin yıllık pek çok kent var yeryüzünde. Bu kentlerin çoğu ören yeri konumunda. Oysa Varanasi'de yaşam beş bin yıldır kesintisiz olarak sürüyor. Bu kent hiç terk edilmemiş. Yine bir kenti anlatıyor. Kentin özelliklerini anlatıyor. O zaman gezi yazısı türünde ele alınır diyebiliriz. Peki burada iki kısım kalıyor. Birinci kişi ve benzetme. Peki arkadaşlar ulaşıyoruz dediğine göre biz yapıyoruz bu eylemi. Birinci kişi anlatımda var ama benzetme yok. Bakın birinci metinde bütün unsurlar vardı. İkinci metinde A B C var ama benzetme yok. Demek ki ben ne yaptım? Benzetme unsurunun ortak bir yön olmadığını gördüm. Arkadaşlar bu sorularda mümkün olduğu kadarıyla böyle yapın. Niye? Çünkü karışabiliyor. İki tane metin var. Altta bir de şıklar var.
Böyle soruyu çözerken onun heyecanı var, stresi var. Ben ne yapacağım? İşi garanti altına alacağım. Tek tek yanına yazacağım. Daha sonra diğerini de arayacağım ve doğru cevaba çok rahat ulaşacağım. Evet, bu metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak söylenmiştir? Belki de en sıkıntı yaşadığımız soru tiplerinden biri. Sorular var, bir metin var. Bu metin hangisine cevaptır? Şimdi arkadaşlar düşünün ki ben size dedim ki bir soru soruyorum. Arkadaşlar nasılsınız? Karşıdan şöyle bir cevap mı gelecek? Teşekkür ederiz, iyiyiz mi gelecek? Yoksa dün akşam top oynadım mı gelecek? Sizin verdiğinizin cevabın direkt soruya cevabı olması lazım. Sizin verdiğiniz cevabın soruya karşılığı olması lazım. O yüzden ilk cümle bizim için önemli. Ben bu soru tipinde ilk cümleyi ve son cümleyi çok önemsiyorum. Birbirine ciddi anlamda bağladığımda genel itibariyle doğru şıkkı buluyorum arkadaşlar. Şimdi ağaçların çoğunda her yıl bir önceki yılın odununu dıştan saran yeni bir odun katmanı oluşur. Bu katmanlar daire biçiminde olduğundan yıllık halka ya da büyüme halkası diye adlandırılır. Enine kesilmiş bir ağaç gövdesini incelediğimizde bu halkaları kolayca görebiliriz. Gövdedeki her halka ağacın yaşadığı bir yılı gösterir. Peki burada bir duralım. Ağacın yaşadığı bir yılı gösterir dedim. Şurada durdum. Peki iklim koşulları ağaçların ömrünü etkiler mi? İlk cümleye baktığımda böyle bir soru olmaz. Peki ağaçlar en çok yağışlı yıllarda mı gelişir? Yine olmadı ilk cümleye baktığımda. Ağaçlar hangi katmanlardan oluşur? Yine sanki olmadığını düşünüyorum ama elemiyorum şu anda. Ağaçların yaşı nasıl belirlenebilir? Sanki bir şeyler buraya doğru yürütüyor. Bir son cümleye gelin arkadaşlar. Son cümle özellikle bakın neyle başlamış? Bu nedenle başlamış. Bu nedenle bir ağacın halkalarına bakarak yalnızca yaşı değil, hangi yılların yağışlı, hangi yılların kurak geçtiği de belirlenebilir. Peki bak ne diyor? Bu nedenle bir ağacın halkalarına bakarak yalnızca yaşı belirlenmez. Demek ki bize burada yaşla ilgili bir kavramı sormuş. Hemen yaşla ilgili olan şıkka yöneliyorum. Ağaçların yaşı nasıl belirlenebilir sorusu. Son cümleye baktığımda bana doğru cevabı verdi. Ama bir bakalım. Ağaçların yaşı nasıl belirlenebilir? Ağaçların çoğunda her yıl bir önceki yılın odununu dıştan saran yeni bir odun katmanı oluşur diyor. Devam ediyor. Gövdedeki her halka ağacın yaşadığı bir yılı gösterir. Yani ne yaptım arkadaşlar? Ağaçların yaşının nasıl belirleneceğini katman katman anlattım. Birçok arkadaşımız ilk cümlenin verdiğini söyler ama ben yine söylüyorum. Özellikle ilk cümle ve son cümleyi birleştirdiğinizde size direkt bu soru tipinde cevabı bulduracaktır. İlk cümle ve son cümle üzerine yoğunlaşın arkadaşlar. Evet, bu metnin düşünce akışını sağlamak için hangi cümleler yer değiştirmelidir? Özellikle düşünce yazılarında, olay yazılarında çok fazla sıkıntı yaşamıyorsunuz. Olayları birbirine bağlayabiliyorsunuz. Ama düşünce yazılarında bunun sıkıntısını yaşıyorsunuz. Burada da arkadaşlar birbirine bağlayan o Ama, fakat, lakin, özellikle, oysa gibi ifadeleri kullanmanız gerekiyor. Şimdi hislerimizi etkileyen yüz ifadeleri üzerinde yapılan çalışmalar iyi durumdayken bile pek fazla gülmediğimizi ortaya çıkarmıştır. Bununla başlıyor. Tamam. Benzer şeyler diğer ifadelerle de oluşur. Şimdi sanki böyle bir ile iki arasında bir bağlantısızlık var. Bekliyorum. Peki benim ikiye gelebilecek şıklarım neler? iki ve üç var. Peki şuraya aldım. Onlar beynimize giden kan ve oksijen miktarını, bunu direkt elemeniz gerekiyor. Peki şurada bir oysa ifadesi var. Çünkü oysa dikkatimi çekiyor. Bakalım birbirine bağlayabilecek miyim? Pek fazla gülmediğimizi ortaya çıkarmıştır. Oysa gülümseme ve gülme biyolojik süreci etkileyerek kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlar. Şimdi birinci cümlede ne demiştim? Biz iyi durumdayken bile pek fazla gülmüyoruz. Peki oysa ile başlayan cümle ne diyor? Oysa gülmemiz gerekiyor. Çünkü güldüğümüzde kendimizi daha iyi hissetmemiz gerektiğini anlarız. Ben ne yaptım? Oysa ifadesiyle aslında doğruyu buldum. Ne yapmam gerekiyor? iki ile dördü yer değiştirdiğimde arkadaşlar, bakalım doğru cevap bulacak mıyım? Evet, gülümsememizi sağlar. Tamam. Daha sonrasında onlar beynimize giden kan ve oksijen miktarını, sinir taşıyıcılarının uyarı düzeyini arttırır. Benzer şeyler diğer ifadelerle de oluşur. Evet, zaten bu ikinin üçten sonra gelmesi gerektiğini bu iki cümleyi birbirine bağladığınızda net bir şekilde göreceksiniz. Ne yaptım arkadaşlar bu soru tipinde? Özellikle bağlantı ifadelerini kullandım. Oysa ifadesi bu cümlelerden hangisinden sonra gelir diye düşünerek cevabı çok rahat bir şekilde buldum. Siz de aynısını yapmak zorundasınız. Bu metnin, bu metin düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi de tamamlanamaz? Gerçekten zor bir soru tipi aslına bakarsanız. Yaşar Kemal romanlarında Anadolu insanının yaşam koşullarına ve ruhsal dünyalarına ışık tutmuş bir yazardı. Gerçek ile efsaneyi birleştiren destansı eserleri dünyaca tanınmış. Yaşar Kemal yetiştiği bölgeye çok bağlı kalmış. Yaşar Kemal yetiştiği bölgeye çok bağlı kalmış. Hangisi de devam ettirilemez diye soruyor. Kendisi için tükenmez bir kaynak olarak gördüğü Çukurova'yı yazmış. Şimdi yetiştiği bölgeye sadık kaldığına göre Çukurova'yı yazması, yani yetiştiği bölgeyi yazması getirilebilir. Elde var bir. Memleketinin yöresel kültürünü ömrü boyunca yaşamaya gayret göstermiştir. Şimdi arkadaşlar burada bir şey düşünmeniz lazım. Burada anlatılan şey bunu yaşaması mı yoksa yazması mı? Bence burada bir soru işareti dursun. Eserlerini doğup büyüdüğü yerleri ve bu coğrafyanın insanlarını anlatmıştır. Neredeyse A ve C aynı mı? Aynı. Niye? O bölgeye çok bağlı kaldığı için ne yaptı? Çukurova'yı yazdı. Ne yaptı? Doğup büyüdüğü yerlerin coğrafyasını, insanını yazdı. Evet, bakın ikisinde de yazma ifadesi var ama Bursa'da yaşama ifadesi var. Farklılaştı. Bence doğru cevap o ama D'ye de bakıyorum. Bu bölgede efsaneleşmiş olayları, eserlerini yalın bir dille anlatmış. Yine ne yaptı arkadaşlar? Anlatma kısmına geçti. Evet, demek ki biz doğru mantıkla baktık. Burada anlatılan şey Yaşar Kemal'in eserlerini neye bağlı olarak yazdığı. Bursa'da ise Onu yaşamaya gayret gösterdi. Ama bizim yaşamayla alakamız yok. Yani en azından bu paragraf için yok. Bize lazım olan unsur bu Yaşar Kemal yetiştiği bölge çok bağlı kalmış ifadesinin bunu yazılarına anlattığı kısmı ele almamız gerekiyor. O yüzden Bursa şıkkının getirilemeyeceğini ne yaptım? Ben şıklar üzerine yoğunlaşarak buldum. Siz de mutlaka anlamları birbirine bağlayın arkadaşlar. Çünkü bu soru tipi gerçekten zor. Bunları çözebilmek için de metni iyi anlamanız lazım. Anlatılan konuyu iyi idrak etmeniz lazım. Evet arkadaşlar, yeni nesil paragraf soru çözümüyle paragraf e, videolarımızı aslında bitirdik. E, bütün videoları izlediğinizde ben size çok katkı sağlayacağını düşünüyorum. Umarım siz de öyle düşünüyorsunuzdur. E, bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Videoları izleyin. Bu tarz sorular çözmeye çalışın. Paragraf sorularını çözerken kullandığımız yöntemleri çalışın. Onları uygulayın ve paragraf sorularında başarıyı sağlayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.